Evet, merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu dersimizde, video dersimizde parabol konusuna şöyle bir göz atacağız. Şimdi parabolde A B C katsayılarımız var. Onları değiştirince parabol nasıl değişiyor ona bir göz atacağız. Yani katsayılarımız değiştiği zaman parabol nasıl değişiyor ona bakacağız. Şimdi C katsayısını değiştiriyorum. C katsayısını değiştireceğim. C'yi değiştirince parabolümüz yukarı aşağı doğru hareket ediyor. Artırınca yukarı gidiyor. Azaltınca aşağı doğru hareket ediyor parabolümüz. Evet, demek ki C katsayısı parabolü yukarı aşağı öteleme hareketi yapıyor. Azalırken aşağı, artarken yukarı gidiyor. Bütün noktalar aynı anda hareket ediyor. İstediğimiz şey C. C değişince parabolde öteleme. Artınca yukarı, azalınca aşağı doğru azalma hareketi yapıyor. Şimdi A'yı inceleyeceğiz. A'yı değiştirince acaba nasıl bir değişim oluyor ona bakacağız. Evet, A değerimize bakıyoruz. Parabolde artı eksi durumuna da bakacağız. Artırınca kollar birbirine yaklaştı. Azaltınca kollar birbirinden uzaklaşıyor. Eksiye dönecek şimdi. Eksiye dönelim. Eksiye dönünce de kollar aşağı döndü. Aşağı döndü. Aşağı yöne bir bakalım. Aşağı yönde nasıl bir değişim var? Grafiğimizi yukarı doğru. C'mizi de azıcık yukarı doğru alalım. Evet. Şimdi aşağı doğru olduğu zaman parabolümüzde neler değişiyor? Kollar aşağı. Eksi olarak azalttı, artırınca kollar uzaklaştı. Eksi olarak bu tabii ki. Şimdi sıfıra yukarı doğru geçelim. Yukarı kollar ne oldu? Uzaklaştı birbirine. Azalınca kollar birbirine uzaklaştı. E, sıfır olunca zaten sıfır olduğu zaman parabol olmuyor. Yani A sayısı sıfır olduğu zaman bir doğru çıkıyor ortaya. Çünkü x kare gidince e, ikinci dereceden olmamış oluyor. Birinci dereceye düşüyor ve bir doğru oluşuyor. A'yı sıfır yaptık. Bir doğru oluştu. Şimdi doğruyu da az çok inceleyelim. Acaba doğrularda durum ne oluyor? Biraz küçültelim. Şöyle küçültelim. Acaba A sıfır iken doğru oldu. Doğruları inceleyelim. C'yi hareket ettiriyorum. Bak, C'yi hareket ettirince, sabit sayı hareket ettirince para, doğru da parabolde olduğu gibi yukarı aşağı hareket ediyor. Başka bir iş yapmıyor. Sabit sayı hareket edince, değişince yukarı aşağı hareket yapıyor sadece.
Şimdi burada B'yi değiştirelim. Ee, doğru durumda B'yi değiştirirsem doğrumuz dönüyor. Eğimi değiştiği için. Eğimi değiştiği için doğrumuz ne yapıyor? Dönme hareketi yapıyor. Dönüyor. Pozitifken sağ yatık, negatifken sola yatık. Evet, negatif olduğu zaman sola yatık, pozitifken sağ yatık. Şimdi C'mizi biraz değiştirdik. C'miz ikiye geldi. iki birim yukarı kaymış oldu. B'mizi değiştirdik. Yani X'in katsayısını değiştirdik. Eğim değişiyor o zaman. Eğim değiştiği zaman da eğim negatif sola yatık, eğim pozitifken sağ yatık oluyor. Şimdi ne yapalım? bir yapalım. A'yı iki yaptık. A'yı iki yaptık. Kollar yukarı oldu. Kollar C'yi hareket ettirelim. C'yi hareket ettirince aşağı yukarı. Acaba B B'yi hareket ettirince değil. Yani simetrik bir hareket yapıyor. Ee, nerede? C, C eksi beşti. Eksi beş, eksi beş, eksi beş üzerinden kayarak hareket yapıyor. Hareket yapıyor. A'yı negatife çevireceğim. Aşağıya döndü bak. Eksi iki oldu. Kol aşağı döndü. Şimdi C'yi değiştiriyorum. Yukarı doğru. C'yi değiştirince ne yaptı? Yukarı doğru kaymış oldum. Şimdi A'yı değiştirelim. C'miz bizim nedir? üç. C'miz üç. Y'de üçü kesmiş yani. A'yı de, B'yi değiştireceğiz. B'yi değiştirecek yine Y'de üç üzerinden bir kayma hareketi yapıyor. Sola sağa doğru bir kayma ama Y üç üzerinden bir kayma hareketi yapıyor. A'yı negatif olarak azalttığımız zaman kollar yaklaşıyor. Birbirine yaklaşıyor. A pozitif olduğu zaman zaten yön yukarı dönüyor. A'yı artırdığımız zaman pozitif olarak kollar yaklaşıyor. A'yı azaltırsam kollar birbirinden uzaklaşıyor. Evet, bu video dersimizde böyle şöyle bir göz atalım dedik. Parabolde katsayı arasında nasıl bir ilişki var? Onları inceleyelim dedik.